Merhaba dostlar, selamlar hepinize. Evet, şu anda depremde can kaybı 1541'e yükseldi. Büyük bir felaket yaşıyoruz. Doğu illerimizde özellikle doğuda insanlar ölüyor ve şu anda doğuda insanlar açıkta bu kış şartlarında. Rabbim hepsinin yardımcısı olsun. Hem enkaz altındaki vatandaşlarımızın hem dışarıda olup da şu anda evsiz, barksız, yurtsuz olan, sığınacak yer arayan herkesin Rabbim yanında olsun inşallah. Birlik ve beraberlik günü, başka türlü bu işten kurtulamayız arkadaşlar. Bütün hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Şu anda deprem bölgesinde bulunan herkese, bütün canlılara Allah yardım etsin inşallah. Evet arkadaşlar, bu zor günlerde de yani Borsa İstanbul bugün açıktı. Maalesef kapanmasını bekledik ama kapatılmadı. 99 depreminde bir hafta kapatılmışmış Borsa İstanbul'un, öğrendim. Bu kara günde borsa 1.35 düşüşte tamamladı 4930 puandan. Hacim sadece 20.8 milyar lira. Fabrikalarımızın çoğundan açıklama geldi. Deprem bölgesindeki fabrikalardan da herhangi bir etkilenme olmadığını, fakat insanlarımız, halkımız şu anda çok çok zor durumda. Her şeyiyle birlik beraberlik zamanı ve özellikle Kızılay'a kan verme noktasında lütfen hassasiyet gösterelim sevgili arkadaşlar. Evet. SMRTG Smart Güneş Enerjileri bugün endeks kapandıktan sonra iki tane kap bildirisi yayınladı. Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi Ticaret Anonim Şirketi Özel Durum Açıklaması. İkisini de arka arkaya bu videoda vereceğim arkadaşlar. Yeni bir şirket kurulması hakkında yönetim kurulu kararı. Şirketimizin yönetim kurulu 6 Şubat 2023 tarihinde şirketimizin küresel bir oyuncu olunmasına yönelik uzun vadeli stratejileri doğrultusunda operasyonel kabiliyeti ve mali gücünün yurt dışında daha verimli ve finansal açıdan daha güçlü merkezi bir çatı yapısı altında oluşturulması çerçevesinde Hollanda'da yerleşik Smart Global Enterprises Trading BV ünvanlı 50.000 euro sermayeli yeni bir şirket kurulmasına ve yeni kurulacak şirketin sermayesine %100 oranda sermaye payı ile iştirak edilerek tüzel kişi olarak olunmasına karar verilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diyor. Evet, SMRTG küreselleşme adına uzun vadeli stratejiler doğrultusunda Hollanda'da %100 iştiraki olduğu bir şirket kurmuş 50.000 euro karşılığında. Evet, SMRTG'nin ikinci bir kap haberi vardı arkadaşlar. Ona da hemen geçelim.
Evet, Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni bir şirket kurulması hakkında yönetim kurulu kararı. Bu da ikinci şirket kurulumu arkadaşlar. Şirketimizin yurt dışı iş ve proje geliştirme hedefleri doğrultusunda İspanya'da güneş enerjisi teknoloji alanında faaliyet gösterecek Smart Güneş Teknoloji Renovables Sociedad Limited ünvanlı 50 bin euro sermaye ile yeni şirket kurulmasına ve yeni kurulacak şirketin sermayesine %100 oranda sermaye payı ile iştirak edilerek tüzel kişi ortak olunmasına karar verilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diyor. Evet, SMRTG Smart Güneş Enerjisi bugün hem Hollanda'da hem de İspanya'da kurulacak iki tane şirketinin şirket kurmuş arkadaşlar 50'şer bin euroya. Evet, Smart Güneş Enerjilerinin bugünkü performansını da sizlere söyleyeyim ve videomuzu bitirelim. Evet, bu kara günde, bu zorlu günde bu videoları yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, bazılarınıza ters de gelebilir ama yine de boş bırakmak da istemiyorum. Smart Güneş Teknolojileri bugünü %6.22 ile negatifte tamamlamış sevgili arkadaşlar. Son 5 günde %8.37 değer kaybetmiş SMRTG, son bir ayda ise %14.92 değer kaybetmiş. Bugün biliyorsunuz Smart Güneş Teknoloji'ne ilgili hisseler olarak Kontrolmatik, Girişim Elektrik, bunlar da %5 gibi, Kontrolmatik 5.13, Girişim 4.49 69 gibi bir değer kaybetti. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Lütfen doğudaki depremde etkilenen bütün vatandaşlarımız için yapabildiğimiz en büyük şey olan duayı eksik etmeyelim. Birlik ve beraberlik zamanı yapabiliyorsak bütün yardımlarımızı yapmaya çalışalım. Rabbim hepimize yardım etsin inşallah. Hepinize bol bol sağlıklı günler.